Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yani bugün sadece bir on dakika falan oynarız diye düşünüyorum. Yani beş dakika falan, çünkü çok uzun bir video atamam bugün. Her neyse başlayalım. Hangi karakterle oynayayım? Şu an en çok görev alan kim? Poco oynayayım. Hemen şunları alalım bakalım bir şey çıkacak mı? Yani iyi bir şey çıkacağını ben pek düşünmüyorum zaten de. Ücretsizden maksimum. Evet, ücretsiz gene iyi değil. Bu tam yetmiş beş elmas mı ya? Alsam mı almayayım? Belki alırım onu. Sen de. Ama yetmiyor. Yetse alırım da yetmiyor ya. Şu bir tane uydurun. Göstereceğim. Ya hadi açıl. Belki şunu elmas alabilirim ya. Şu teklifiymiş. Kutu açılım yaparım sizin için. Ama açalım hatta. Dur. Hmm, kırk dokuz elmas gerekiyormuş. Benim kırk dokuz elmasım yok. Neyse oynayalım. Bu arada her şeyden iki tane veriyor. Bayağı bir iyi. Ben karakterlerimi yükselttim. <clears throat> Ve bir şey çıkması şu an imkansız gibi bir şey. Çocuğum. Uy, Amber gelmiş bu arada. Serus. Bu arada Brawl Stars'ın lütfen dalga geç. Allah bu hayvan gibi. Kaç kaç. Vurarak kaçıyorum. Şunun yanında dolanacağım ya full. İyi biri. Bakayım ama. Arkadan geliyor. Onu demiyorum. Tamam, onlar kavga ediyorsa alacağım. Salak mı? Ya yapamıyorum. Oynayamıyorum. Ay ben burada durayım. Ben şimdi ölürüm falan. Gel. Burada burada gel gel ben biliyorum.
Kesin var ya. Kanki dostu da orada. Aha orada. Geldi. Evet. Kazandık. Açacağız şimdi. Bayağı bir kazandık lan. Tamam şunların hepsini yapalım öyle açalım arkadaşlar bence. Cidden iyi kazandık. Uykum var mı? Yok. Allah derken başladı. Bu arada görevim bir tane on beş kişi öldür var. Bu benim, ben bunların hepsini almak istiyorum. Benim geçtiler onlar arkadaşlar. Brawl Stars. Git lan buradan. Çok iyi oynuyor lan. Neyse ben gidiyorum buradan. Orada güçlük var. Hangi insanı yiyorsa onu alacağım. Ay öleceğim sandım. Ay öldüremedim de adamı. Tamam canım benim. Senin canın azaldı. Burada burada. O değilmiş lan orada. Ben aldım. Tekrar oynayalım bence bak. İyi bir savaşçı Amber. Bu arada kazanma serisi iki olmuş. Poco ne kadar garip bir karakter ya. Evet bir daha oynuyoruz. Snake yazıyor. Snape mi Snape? Bin... Aha Snape'i biliyor musunuz? Harry Potter'daki karakter. Neyse. Bu arada dediğim gibi bir önceki videoda demişim, voleybol bloktan emin değilim arkadaşlar. Yani bu arada miniş açılımı gelecek. Çok güzel bir tane miniş aldım ve yanında bir sürü şey daha açacağım. Kendim kağıttan bir sürü şey yaptım. Onları açacağız arkadaşlar. Evet. Ay bismillah. Kim geliyor? Gelecek. Allah ben ölürüm ben buradan gideyim. Ben oradan geçiyorum. Tamam al sen killi.
Sen almadı. Ben mi aldım, kim aldı bilmiyorum. İkimiz de aynı anda mı attık? Ay niye ben üzüntü işareti attım? Tamam. Şimdi arkadaşlar açacağız.
Epic.
Destan. Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Rare.
Evet. Gördüğünüz gibi. otuz tane kupa almışım. Evet, bayağı bir şey gelecek. otuza kadar gitti arkadaşlar. Bakalım neler açacağız. İlk anlamda karakter çıksın. İlk önce sağ, sol, aşağı, bu.
Rare.
O iyi çıktı gene.
Rare.
Evet, çıkmayacak bence. Ben, ben bunun çıkmayacak değil. Onu elmas aldık. Tın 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 tın. Evet arkadaşlar, bunun çıkmıyor. Gördüğünüz gibi çıkmadı. Belki bir sonrakinde çıkar ya. Poco'nun az mı görev kaldı? Evet, şu an Shelly'nin en çok görevi var. Arkadaşlar bu arada bu, bu Shelly Squad Buster sadece indirenlere veriliyor. Yani sadece indirenlere değil de. Bu arada I D'm bu. Ay. Hah, bu arada arkadaşlar. altı senedir falan oynamıyorum. Öyle geldi bir anda. Evet. Bunu değiştirelim. Veya bu dursun. Bir sonraki videomda kostümlerimi de gösterebilirim isterseniz. Bu dursun. Bunu bunu değiştirmeyelim. Neyse.